Abi sen işverene yürümüyor dedin mi? Dedin. Yürümüyor dedin değil mi?
Dur. Sakin ol.
İşte yürümüyor. Lastik patladı, kimse de içeri girmiyor.
Abi. Sakin ol.
Lazım. Şimdi ne yapmamız lazım?
Abi bir saniye.
elli lira dediniz, size dedik eyvallah dedik.
Bakın bir saniye.
Bakın.
Arkadaşlar hepimiz bir sakin olalım. Evet, sakin. Burada karşımızda da bir muhatap var.
Tabii canım.
Biz de tek tek sakince, küfür etmeden, sakince, mümkün olduğu kadar sakin konuşalım.
Yok, Hepimiz kardeşiz, arkadaşız. Bunda küfür müfür yok.
Abi ben sana açıkça anlatayım. Şimdi yüzde kırk beş zam alındı dendi. Aslında arkadaşlarımızın genel tepkisi şu. Bizim enflasyon artılarımız vardı. Doğru mu?
Onda yok.
Ve bir dakika abi. Bir dakika.
Tamam anlatsın arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika.
Ve bize lastik işten dendi ki daha önceki sözleşmelerde alınan hiçbir hak geri verilmez. Biz bu önümüzde dört tane enflasyon artı alacağımız var. Doğru. Yani biz artı üçlerimizi kaybettik. Üç tane kaybettiğimiz var. Doğru mu?
Üç taneden bir, bir tanesini aldık, ikisini verdik.
Üç, dört tane. Dört taneydi. Birini verdik, üç tane kaybettik. Bu üçleri topladığımız zaman zaten dokuz puan yapar. kırk beşten dokuz çıkartalım, otuz altı. Yani işçilerim, arkadaşlarım.
Artı bir verdiniz, otuz yedi.
Bizim aldığımız zam aslında kırk beş değil otuz altı. Abi sen de bunu yanlış anlama.
Müsaade edelim.
Sen de bunu yanlış anlama. Çünkü hepimiz birbirimizi anlamalıyız burada. Hoş geldin.
Sabahleyin beni bir yanlış anlayan grup olmuş. Yemin billahi diyorum, ben kimsenin aldığı ücretle falan böyle gözü olan bir insan değilim. Ben sabahleyin dedim ki, ben sabahleyin dedim ki arkadaşlar ben ben sabahleyin sizin yüzde kırk beş size yetiyor mu cümlesi ben kullanabilir miyim ya öyle bir
Başkanım.
Tamam, tamam, sakin. Sakin.
Video çektik ya.
Bak tamam, videoda vardır. Söylediğim cümle şu. Arkadaşlar, arkadaşlar söylediğim cümle şu. Yüz, ekonomik kriz var. Bu ekonomik krizde yüzde kırk beşi niye beğenmiyorsunuz?
Gülerek.
Doğru mu?
Başkanım.
Hayır, gülmek
Başkanım ben en öndeyim.
Şimdi konumuz o değil arkadaşlar. Başkanım. Ben eğer böyle bir şey dediysem, bak eğer böyle bir şey dediysem hepinizden özür diliyorum. Ayaklarınızı öpüyorum. O kadar da kötüyüm. Tamam mı?
Arkadaşlar.
Bakın abi. Hakkımızı verin.
Tepkinizde haklı mısınız? Haklıyız. Tepkinizi verdik mi? Evet. Verdik. İşverene sesimizi duyurduk mu? Duyurduk. Biz de buradan çıktıktan saattir işverenle bu konuyla alakalı müzakeremiz hala devam ediyor.
Evet
Ve hala da devam ediyor. Bunu bütün samimiyetle söylüyorum.
Abi, abi haber vermeden imza atmışsınız gece vakti ya.
Evet. Şimdi bak abim, haber vermeden imza ederken şimdi on iki saattir adamlarla pençe pençe mücadele veriyoruz. on iki saat.
Biz grev istedik, grev. Grev istedik biz.
Ya şimdi abi bak grev istedik de şimdi orada da inisiyatif kullanmak zorunda kaldık.
Cumartesi günü bizim yanımıza geldiniz. Biz size isteklerimizi söyledik. Siz de bize dediniz ki tamam, isteklerinizi karşılayacağız. Gece saat altıda sözleşme imzaladınız.
Ve bize sormadan.
Gece altı.
altı, sabah altı işte.
Ha, Şimdi bak şunu şunu söyleyeceğim. Bu müzakere diyor, diyorum ki hala devam ediyor. Yani bu şekilde bir şey hala müzakeremiz devam
Tamam, o zaman.
Biz devam ettirdik.
Böyle yapmasan devam Hayır etmeyecekti.
Biz yapmasaydık devam etmeyecektik.
ediyor. Orada şimdi bir inisiyatif alman gerekiyor. Yani ya grev, Ama şimdi burada yüzde
Böyle mi alınıyor?
Tek tek konuşalım beyler.
Yüzde yirmi yedi ile geldi işveren. Bütün samimiyetle söylüyorum.
Greve çıkacaktık işte biz.
Yani o yüzde yirmi yedi ile yüzde kırk beşe çekene kadar abi ara ver, al, git, gel. Bitiyorsun yani.
Tamam abi sonu grevdi işte.
Bitiyorsun yani.
Abi biz grev bekledik ya.
Abi biz şu anda sizin yanınızda mıyız?
Bu çalışma hayatında önümüz uzun.
Evet.
Ben size şunu söyleyebilirim yani. Bunun müzakeresi devam ettiği yerde bu eksiklik bir şekilde telafi edilecek.
Ne zaman edilecek? Evet. Yani şu anda edilmesi daha güzel.
Abi, abi Efendim?
Kimin güvenini kazandın? Kimin güvenini kazandın? Burada
Ya
Bu, bu sendikanın üçüncü kaybedicisi.
elli bin en aşağı elli bin.
Kaybedicisi.
elli binden yukarı yok. Arkadaşlar Haklısınız.
yok. Tek tek beyler.
Tek tek beyler.
Bakın ben size haksızsınız demiyorum ki ya. Haklısınız.
Tamam arkamızda.
Şu ortamda abi bakın siz ne kadar bizim yanımızdaysanız biz de sizin o kadar yanınızdayız.
Göstermiyorsunuz abi, göstermiyorsunuz.
Biz abi dün açıkçası satıldık.
Arkadaşlar.
İşvereni ikna etmeye çalışıyoruz zaten.
Biz burada bekliyoruz abi. Gidip bir işveren iş yapın.
Benim açıkçası güvenim sarsıldı. Dün o imza atıldı, o iş orada bitti. Bize sorulmadan o imza dün atıldı.
Evet.
Biz bugün burada çıkmasaydık bu iş burada bitmişti. Bu maaşa devam edecekti. Bu kadar basit, bu kadar net. Benim şahsen güvenim kalmadı.
Arkadaşlar, Bak.
Geliyor ki buraya bizde dalga geçiyorlar.
Ya kimse kimseyle ya
Yüzde kırk beş neyiniz etmiyor ne demek?
Demedi.
Öyle dedi.
Öyle dedi abi, öyle dedi. Öyle söylendi.
Öyle dedi. Aynı şey, aynı şey.
Beğenmiyoruz abi, aynı şey.
elli lira kendine şöyle
Hata yaptı.
Abi gelecek özür dileyecek.
Diler.
Gelsin abi.
Tamam, tamam.
Gelsin Abi.
Gelsin.
Biz de beraber burada dursun yanımızda.
Hocam, arkadaşlar bir dakika.
Beş aydır herkes borç içinde. Herkes borç içinde.
Abi, işverene biz her oturumda yanlış yapıyorsun. Yanlış yapıyorsun. Bu böyle yürümez. Bu böyle yürümez.
Yürümedi işte abi.
Abi lastik patladı işte.
Artı üç verdiğiniz altı ay. Yani biz bu sözleşmede sadece bir tane alabiliriz. Geri kalan artılarımızı kaybettik. Ve Lastik İş bize daha önce dedi ki aldığımız hiçbir hakkı geri vermez. Geri verilmez. Biz bunları kaybettik. Yani aslında kırk beşten bu kaybettiğimiz puanları düştüğümüz zaman otuz altıya denk geliyor.
otuz altı mı?
Yani artı üç dedik ya.
Ha, üçer, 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 üçer baktığınız zaman evet.
Yani arkadaşlarımın da demek istediği aslında biz kırk beş değil otuz altı aldık. Aslında bizim kaybımız beş değil. Aslında bizim kaybımız on beş. Yani arkadaşlarımın genel olarak söylemek istediği bu. Tamam, bağıranlar, çağıranlar sabah da bir yanlışlık olmuştur size karşı. Ben de arkadaşım adına özür dilerim. Yani bizim Biz olacaksa beraber olacak.
Estağfurullah. Tamam.
Bunu hepimiz biliyoruz.
Siz masada, biz burada.
Desteğinizi bekliyoruz Akın abi. Biz şu an biz sizden, biz sizden biz destek bekledik. Bakın sakın beni yanlış anlamayın.
Müzakere peşindeyiz.
Ben yirmi bin lira sadece ben çıktığım için söylüyorum. Ben yirmi bin lira kira veren bir kardeşinizim.
Abi müzakere
on beş on beş bin lira sadece benim taksitim var. Çocuğum olacak inşallah. İnşallah. Yani riskli olma ihtimali var. Ben eşim için her hafta on bin lira doktor muayene parası veriyorum. on bin lira. Yani ben bu parayla geçinemem. Geçinemem.
Abi siz masada hakkınızı arayın. Biz de burada sizden
Bizden ne istiyorsunuz?
Ben akşam,
Abi biz sizden söylüyoruz.
Ben,
Cumartesi günü de anlattınız bize.
Abi bak, bak söyleyeyim, şunu, Şunu söyleyeyim.
dik duracağız dediniz, dik durduk.
Siz, cumartesi günü biz niye geldik fabrikaya? Herkesin nabzını almaya işte arkadaşlar yüzde kaça gider.
Evet.
Ama ben size en son ne dedim? Siz yüzde elli dediniz ya, elli bin lira net istiyoruz.
elli demedik.
elli bin lira.
elli elli bin net.
elli bin lira.
Beyler susun. Şu fabrikada çalışan en düşük işçinin en düşük, gidip istediğinizi baz almayacaksınız. Evet. En düşük işçinin elli bin olacak.
Evet. Tamam.
Bu olmuyorsa gelmeyin Dedik ya.
tamam bir dakika. Tamam bir dakika bir şey söyle, bir şey söyleyeceğim. Tamam. elli bin lira dediniz, en düşük işçinin maaşı elli bin lira olsun dedi. Biz de size ne dedik? Kardeşim biz bu toplu sözleşmede bütün sınırları zorlayacağız. Ama bu fabrikanın da greve çıkmaması için eğer senin lehine ise ortada bir şey çıkarsa bak bunun sorumlusu bir tek ben değilim. Lastik İş Sendikası toplam bir kurumdur. Ben bunu tek başıma imzalamıyorum. Orada Genel Başkan, Genel Merkez Yönetim Kurulu, Toplu Sözleşme Daire Başkanlığı, Kocaeli Şube, temsilciler hep beraberiz dedim. Yani bunun kararını ben veremem ama sonuçta gene bunu sana anlatacak olan benim. Gene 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 biz yüz yüze bakacağız dedim mi? Yüz yüze bakacağız, bunu ben size anlatacağım dedim.
Tamam peki o kadar adam o zaman sormazlar mı? Beş tane adam buna karar veriyor.
Biz greve çıktık.
Beyler sakin beyler.
İzin verin.
Bakın arkadaşlar, sabah sabah kalktık, sabahtan ertesi sabaha kadar o kadar yoğun bir tempoyla toplu iş sözleşmesine girdik ki vallahi billahi kafam ne olduğunu ben sabah bile anlamadım yani. O, o Şimdi ne istiyorsunuz?
Başkanım, hoş geldiniz.
Tamam.
Öncelikle hoş geldiniz. Şimdi biz sabahtan beri buradayız. Arkadaşlarımızla birlikte konuşma yaptık. Herkes dinlesin. Yani aslında
İstediğini biliyor. Geceden beri beş yüz tane mesaj gitti Davut'a.
Tamam, tamam kimse tamam.
Herkes biliyor bunu.
Yanlardan niye hiçbir şey alınmadı? Doğalgaz parasıydı.
Herkes biliyor.
altıncı aydan sonra yedi buçuk bin lira istedik.
Doğalgaz, doğalgaz parasını T L'ye döndürdük, beş bin lira oldu. Net oldu.
Ben buradan aldığım erzağı bile dağıtıyorum. Verdikleri erzak bile erzak değil.
Evet.
Verdiğim erzağı dahi dağıtıyorken gelip burada erzağı anlatmanın bir manası yok.
Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım mı? Bakın.
Kıdem aldınız mı? Almadınız.
Kıdemi yok.
Benim eşim hamile. Doğum yapacak. Aldınız mı doğumu? Özel sağlık sigortasında. Yok. Yok. Ne alındı?
Güncellenme ama hiçbir şey yok.
Güncelleme olacak mı?
Artı ikisi bile çıkmadı.
Bu, bu ayın sonunda.
Abi.
Bu, bu senenin sonunda fizik tedavisi.
Her şey olur gelir sunarsınız. Tatmin misiniz değil misiniz?
O zaman tamam arkadaşlar, taleplerinizi de aldık diyelim mesela, aldık. Bizden ne bekliyorsunuz? Gidin işverenle tekrar görüşün.
Yüzde yetmiş beş abi.
Başkanım, sizden beklediğimiz yani
Şu an bu haliyle
Biz içeri girmiyoruz abi.
belki konuşuldu, belki başka bir şey oldu, bilemiyorum.
Biz içeri girmeyeceğiz.
Ama bizim sizden istediğimiz, bizim istediğimiz rakam bu değildi. Bizim istediğimiz şartlar bunlar değildi.
Tamam, ne istiyoruz beyler?
Bir de Bunun, bunun çözülmesi için
Söyleyelim.
Protokol hazırladık zaten.
Protokoller hazır zaten.
Başkanımız Alaaddin Sarı'yı artık kim devreye girmek istiyorsa, kim devreye girebiliyorsa hepsinin devreye girmesini istiyoruz.
Evet. En başında dediniz biz bir aileyiz. Evet, biz bir aileyiz. Bizi yadırgamayın.
Ve biz sizin her zaman arkanızdaydık.
Rul nasılsa biz de öyleyiz.
Bu süreçte her zaman arkanızdaydık.
Arkanızdayız.
Gerçekten çok inandık.
Ama biz aileyiz diyorken de
Abim şahittir. Ben her akşam yatmadan önce ona mesaj atıyordum. Abi sana güveniyoruz, size güveniyoruz, arkanızdayız diye.
Dün akşam hepimiz attık.
Başkanım ben on beş bin lira kira veriyorum ama on beş yirmi bin lira kira veriyorum ama ben bir ay, iki ay, üç ay idare ederdim. Buradaki çoğu arkadaşım da idare eder.
Hepimiz idare ediyoruz.
Arkadaşlar şöyle yapalım mı? Ben şimdi genel başkanımızla görüşeyim ya da ilk önce patronumuzla görüşeyim eğer buradaysa. Bir çözüm noktası bir, bir şey çıkarsa ben çıkarım.
biz içeriye girmeyi düşünmüyoruz.
Tamam bir dakika.
İçeri girmiyoruz.
Tamam siz buradasınız arkadaşlar.
Tamam abi, bir şey demiyorlar.
Arkadaşlar bir şey anlatıyorum. Ben şimdi gideyim patronla görüşeyim. Genel başkanımızla görüşeyim. Sorunun çözüm noktasındaki talepleri ileteyim. Bir şey çıkarsa gelirim burada size söylerim. Tamam mı?
Tamam. Zaten biz içeri girmiyoruz.
Yani
Abi lütfen.
Allah razı olsun.
Abi lütfen.
Dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar, işçiler birlik olsa, işçiler birlik olsa, dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar, işçiler birlik olsa, işçiler.